Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, başarılı bir takım kurmak için gerekenler nelerdir? Sizlere bunları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi madde madde konumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak birinci maddemiz sabır. Sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü başarı anlık olan bir şey değildir. Zamanla <clears throat> kendiliğinden oluşan bir süreçtir. Bu birinci maddemiz arkadaşlar. Sabır. İkinci maddemiz. Başarılı olmanın arkadaşlar ikinci maddesi kaynak. Yani token, yeşil paket, mavi paket ve kırmızı paket. Ek olarak da en sonda bulunan <clears throat> para arkadaşlar. Bu ikinci maddemiz. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, kadro ekranına girdiğim zaman diziliş arkadaşlar. Üçüncü maddemiz diziliş. Kendinize iyi bir diziliş belirledikten sonra arkadaşlar bu dizilişinizi kesinlikle gerekmediği sürece, mecbur olmadığınız sürece değiştirmeyin. Bu da üçüncü maddemiz. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, oyun tarzları. Belirlediğiniz dizilişe uygun oyuncularınıza oyun tarzlarını muhakkak vermenizde fayda var. Beşinci maddemiz arkadaşlar, mevkiler. Dizilişinize uygun oyunculara gerekli mevkileri verin ve oyuncularınız en az arkadaşlar iki mevkili olsun. Buna dikkat etmenizde yarar var. İmkanınız varsa üç mevkili de yaparsanız daha iyi olacaktır. Diğer maddemiz arkadaşlar, özel yetenekler. Yine oyuncularınızın mevkilerine uygun özel yeteneklerini arkadaşlar muhakkak verin. Bu da çok önemli. Başarılı olmanın yollarında. Bir sonraki arkadaşlar Gençlik Akademisi. Gençlik Akademisi'nden arkadaşlar her sezon En zayıf bölgeniz neresiyse, hangi bölgeye oyuncu ihtiyacınız varsa arkadaşlar bu bölge, bu bölgelere oyuncu yetiştirin. Ve oyuncularınızı da Gençlik Akademisi'nden çıkartırken özel yeteneğini ve oyun tarzını mutlaka verin. Bu da yine başarılı olmanın püf noktalarından birisi. Diğer bir konu arkadaşlar ve en önemlisi antrenman arkadaşlar. Günlük olarak oyuncularınıza muhakkak antrenman yaptırın. Antrenmansız maça kesinlikle çıkmayın. Antrenmanları e, nasıl yaptıracağız diye soracak olursanız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunun bize günlük olarak verdiği bir ücretsiz bir de kısa bir reklam izleyerek verdiği toplam iki adet oyun kartı var. Bu oyun kartlarınızı arkadaşlar genellikle zor karşılaşmalarınızda kullanmanızda fayda var. Görmüş olduğunuz gibi ben e, bu şekilde bir yol izliyorum ve iyi bir miktarda elimde oyun kartı var. Peki günlük olarak e, antrenmanınızı nasıl yaptırabilirsiniz? Kendimden örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi karşılaşmama e, fikstür ekranımı arkadaşlar antrenman yaptırmadan önce açıp bakarım veyahut da akşamdan bakarım. Gün içerisinde oynayacak olduğum maçlar hangileri? Şimdi arkadaşlar bu maçım nedir? Zayıf bir rakip. Diğer maçıma bakıyorum. Bu da zayıf bir rakip. Bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar alan seç diyorum. İlk on birimi seçiyorum arkadaşlar. Yedeklerden de oyuncu değişikliği yapacak olduğum veyahut da sakatlığa karşı herhangi bir şeye karşı değiştirecek olduğum oyuncuları arkadaşlar seçiyorum. Onayla dedikten sonra günlük olarak arkadaşlar zayıf rakiplere karşı yaptırdığım antrenmanlar. Birinci gün arkadaşlar pas koşu şut, şut tekniği, slalom top sürme veya kanat oyunu, buna ilave olarak hızlı kontratak, bir de teke tek bitiricilik arkadaşlar. Burada toplam on iki ya da on iki nokta yetmiş beş kondisyon gittiği zaman arkadaşlar oyuncularınızın keskinlikleri dolmuş olacaktır.
İkinci güne geçtiğim zaman arkadaşlar savunma bölümüne geçiyorum. Buradan video analizi, kafanı kullan, tek defans hattı, hücumcuyu durdur, ortaları savun, rakibe pres uygula antrenmanlarını yine yaptırıyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi kondisyonumuz yüzde on iki gidecek. Yine oyuncularımızın keskinliği dolmuş oluyor. Bazen dolmadığı olduğu zamanlarda arkadaşlar bunları çıkartırsınız. Çok kolay antrenmandan, reklam izlemeden. Yani şurada iki x bonusla antrenman yazıyor. Bunu yapmadan direkt antrenman oturumunu başlat dediğiniz zaman yine oyuncunuzun keskinlikleri tamamlanmış olacaktır. Üçüncü güne geçtiğimizde arkadaşlar top kontrolü, top çevirme veya ilk temas, hızlı taraf değişimi, yolda kal, temas oyunu, şut öncesi paslar. Yine arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde on ikilik bir kondisyonumuz giderek oyuncularımızın yine keskinlikleri fullenmiş olacaktır. Dördüncü günde ise arkadaşlar ısınma, germe, merdivenli karyoka, uzun koşu, mekik koşusu veya engelli koşu, son olarak da ya spor salonu ya da depar atma antrenmanını yaptırıyorum. Ve yine oyuncularımızın keskinlikleri fullenmiş oluyor arkadaşlar. Zor karşılaşmalar oynayacağım zaman da arkadaşlar tamamıyla antrenman kartlarımdan o günkü maçımın zorluk durumuna göre seçerek antrenmanlarımı yaptırıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar göstermiş olduğum şekilde hücum, savunma, topa sahip olma, fiziksel ve zihinselden her gün yaptırırsanız bunu dönüşümlü olarak takımınız daha çabuk ve dengeli bir şekilde gelişecek ve güçlenecektir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.